Elen Karavan'dan herkese merhabalar. Ben Enes Urundaş. Tarih yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki, İzmir Menderes'teyiz. Bugün sizlere imalatını yeni bitirdiğimiz Elen üç serisinin yeni bir imalatını tanıtacağız. Karavanımız Ford Transit bir araç. Karavanın tanıtımına geçelim. Elen serileri müşterilerimizin ihtiyaç ve istekleri üzerine yapılan modellerimizdir. Ee, buradan en çok öne çıkan modeller Elen altı, Elen üç ve e, Elen dörttür. Elen altı ile Elen üç, Elen dört hepsi aynıdır. Tek farkı Elen dörtte asansör tak yok, Elen altıda asansör tak var. Elen üçte ise yine asansör tak var. Bu karavanın Elen altıdan farkı ise tavanın yükseltilmesi. Ee, bu tavan yükseltmesini ilk defa Ford'da yapıyoruz. Fiat Ducato'ya da yaptık. Aytekin Evmez'in aracı. Bu karavanda Koray Battal Bey'in aracı. Araç sahibine buradan çok teşekkür ediyorum. Bize güvenip aracını teslim ettiği için, bize e, bekleme olarak sabır gösterdiği için Koray Battal Bey'e buradan selam olsun. E, karısına ve kendisine çok çok selamlar ve saygılar iletiyorum. E, bu karavandan sonra Aytekin Evimizin de karavanını çekeceğiz. Onu da Aytekin abiye de buradan selam olsun. Kendisi şu an Kosova'da, bizden çekmemizi istedi aracını çok fazla. Mavi boncuk. O da Elen üç oldu. O da Fiat Ducato oldu. Bu e, Ford Transit oldu. Normalde bu Elen üçlerin hepsi Mercedes Sprinter'a yapılır. Ama ilk defa e, Ford'a ve Fiat'a yaptık. Bunların videolarını da izleyebilirsiniz. Yani belirli bir model üzerine yapmıyoruz. E, her aracı olur. Sizlere asansör tağı ve tavanın yükseltilmesini birazdan göstereceğim iç kısma geçtiğimizde. Dışarıdan da gözüküyor klima gibi yer. Karavanımızın sağ kısmına iki adet Berlin marka ithal karavan camları yapıldı. İkisi de hem sineklikli ve hem de perdeliklidir. Thule marka ithal bir e, tente bulunuyor. Bu orijinalinden siyah gelme. Yani biz fabrikadan direkt siyah aldık. Kendimiz boyamadık. dört metre iki buçuk metre açılırlı. E, tentemizin ayakları yine siyah. Temiz depomuzun dolma ağzı. Karavanda yaklaşık iki yüz litrelik bir temiz su deposu bulunuyor. Defa marka dışı bir elektrik giriş yuvamız. Hemen su depo, temiz su depomuzun dolum e, ağzının sol tarafında elektrik giriş yuvamızın.
Bir daha söylesene ne oldu?
Tamam.
Defa marka elektrik giriş yuvamız. Hemen su depomuzun dolum ağzının sol tarafında kalıyor. Yine bir karavan camımız daha. Sanel marka dış bir ortam aydınlatması. Karavanımızın bagaj alanı maraton kapı oldu. Maraton kapı şöyle oluyor. Buradaki iki tane açılır kapı çıkartılıyor. Onun yerine saçtan kendimiz yaptığımız maraton kapı geliyor. Ee, bagajımıza yine devasa büyüklükteki bir karavan camı geldi. Hem sekli hem de perdekli. İç kısmında otur, iç kısmında oturduğumuz zaman bu cam açılabilir olması çok büyük avantaj bizim, bizim için. Hele ki böyle güzel bir yerdeysek e, çok çok rahat kahvaltı yapabiliriz, uyuyabiliriz, yatabiliriz. En azından hava geliyor, nefes alıyoruz. Evet, bagaj alanımız büyük oldu. Tentemizin ayağı var. Temiz depomuz iki yüz litre. Sol tarafında hidrofor. E, karavanda Truma Kombi dört kullanıldı. Hem ortam hem de su ısıtıyor. Bu e, Eversfire ve Boiler'dan daha iyidir. Hem ortam hem de su ısıtır. Ayrıca e, kalorisi de daha yüksektir. Bu arada bagajımız diğer modellere göre daha geniş oldu. Yani soruyorsunuz mesela elin altıda niye daha küçük, e, standartlarda veya başka modellerde niye daha büyük diye. Bu tamamen tasarımdan kaynaklıdır. E, aracın içine koyacağımız ürünlerle alakalıdır. Yani siz bir fırın veya ocak koyarsanız e, geri gelirler ve bagaj daha da küçülür, e, ortam daha da küçülür. Bu tamamen sizin yaptıracağınız ürün ve tasarıma e, bağlıdır. Bagaj alanı, bagaj alanımızın büyüklüğü. Evet, karavanımızın sol arka tarafına bir adet daha Berlin marka ithal karavan camı yapıldı. Hemen altında Truma kombimizin egzoz gaz çıkış yeri. Truma kombiyi hem ortam hem de su ısıtır. Buzdolabı havalandırması. Sol tarafında Thetford bir kasetli tuvalet. Yaklaşık on dokuz litredir. Onun sol tarafında dış duş yapıldı. Hem sıcak hem de soğuk. Ee, banyo havalandırmamız. Güneş panelleri buradan daha rahat gözüküyor. Tavanı anlatayım sizlere. Tavanda bir adet üç yüz kırk wattlık monokristal güneş paneli var. Bu yükseltmenin üstüne geliyor. Ee, ön kısmında ise bir adet daha güneş paneli var. Bu iki yüz beş watt'tır. Monokristal. İkisi de monokristaldir güneş panellerinin. Ee, karavanın tam şu ön kısmında e, yirmi sekize yirmi sekizlik bir e, ortam heksi var. Banyoda e, yine bir ortam heksi var. Bu camdır. Evet, tav-, tavanımızda pek bir şey yok e, ama aracın içi dolu dolu, L N üç e, geniş ve ferah olduğunu söyleyebilirim. Evet, kokpit kısmımızda üç adet koltuk var. Bir tanesi sabit, diğer ikisi birleşik. Sürücü koltuğumuz sabit. Hepsi müşterilerimizin isteği ve e, seçtiği renk olarak kaplandı ve dizayn edildi. E, bu ikili koltuğu ikili yapmak zorunda kaldık. Yani e, yolcu koltuklarını ikili birleşik yaptık. Bu sebepten e, koridordan biraz feragat etmek zorunda kaldık. Bu yüzden banyo kısmı biraz daha e, sağa geliyor. Onu birazdan göstereceğim, e, iç kısmını anlatacağım zaman. Yani orası biraz daha daraldı ama biz elimizden geldiği kadar koridoru geniş tutmaya çalıştık. E, tavan kısmı kaplandı. Yine müşterimizin seçtiği renk üzerine. Giriş kısmımıza anahtarlı bir basamak yapıldı. Anahtarı burada.
Açalım, içeri girelim. Mutfağımızı, mutfağımıza iki gözlü Kem marka ithal camlı bir ocak yapıldı. Bunun camlı olması iyi bir şey. Çünkü giriş kapımızı açtığımız zaman e, bu cam rüzgar gelmiyor. Rüzgarı engelliyor ve burada e, ocağımız sönmüyor. Yemeğimizi pişirmeye devam edebiliyoruz. Ayrıca yer olarak bize tasarruf sağlıyor. Ocağımızın altına üçerli çekmeceler yapıldı. Mutfak çekmeceleri, araç parçaları. Ee, evimiz, musluğumuz. Kapatalım. Buraya ufak bir bardaklık yapıldı. Asansör yatağımızın anahtarı, ışıklarımızın anahtarları, iki yüz yirmi girişimiz, durma kombimizin anahtarı ve bir dolabımız daha. Berlin marka ithal bas çekler kullanıldı. Krom. Bu şekilde. İki ayrı bölüme ayrıldı. Mutfağımızın üstüne led bar döşendi. Aynı şekilde dolabımızın altına da e, bir ufak ışık yapıldı. Siyah oldu. E, tavana da ışıklar yapıldı. yirmi sekiz yirmi sekiz orta miksi. Ayrıca tavan lambiri oldu. Yan dolaplar, e, dolap kapakları lake oldu. Yan duvarlar, duvarlar da lake oldu. Dolu dolu bir araç oldu. Yani e, güzel gözüküyor. Siz de karavan hakkındaki fikirlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. E, iki yüz otuz litrelik bir buzdolabı, on iki volt ile çalışan. Karavandaki her şey on iki volt ile çalışıyordur. Kapatalım. Kilitli. Buzdolabımızın üstüne bir dolap yapıldı. Geniş bir dolap. Ayrıca şunu söyleyeyim. Karavanın imalatı daha bugün bitti ve çekime getirdik. Yani karavandaki gördüğünüz eksikler veya yapılmamış olan şeyler tamamen tamamlanıp müşterilerimize öyle teslim ediliyor. E, araçlardaki çoğu şey değiştiriliyor. Mesela e, bazı müşterilerimiz diyor ki ben e, burayı çıkartıp yerine İroka yapmak istiyorum aylar sonra diyorlar. E, biz de tamam diyoruz. O şekilde değiştiriyoruz veya ocağı değiştiriyoruz. Şu dolap yerine buraya ne bileyim fırın da ekleyebiliriz. Yani e, karavan daha tam olarak bitmedi. Teslimi haftaya çarşamba günü olacak inşallah. Koray Battal Bey gelip alacak aracını. Evet. Mutfağımızın sol sol üst köşesine kontrol panelimiz yapıldı. Hatta şu an hidrofor çalıştı, kapatalım. İnvertörümüzün anahtarı. E, radyomuz. Karavana radyo yapıldı. Ses sistemi bağlandı. Onun sol tarafında ise sıvı su şamandıraların dijital ekran göstergesi. Hava sıcaklığımızı, depolarımızın e, litresini buradan görebiliriz. Banyomuzun tavan kısmı lambire oldu. Beyaza boyandı.
İç kısım yine lamele ama ahşap görünümlü. E, dokunmatik bir ışığımız, banyo havalandırmamız, camımız, musluk başlığımız, duş başlığımız, iki gözlü bir dolabımız, tezgahımız, evimiz, musluğumuz, dolaplarımız, kasetli bir tuvaletimiz on dokuz litredir. Thetford C iki yüz yirmi üç. Evet, oturma grubumuz. Ee, şu an yalnız fark ettiyseniz oturma grubumuz normal e, ön kısımdan hiçbir kot farkı yok yükseltme açısından. Çünkü tavanı biz yükselttik ve e, hiçbir şekilde yerden ödün vermedik. Asansör tak çok az daha yukarı kalktığı zaman e, orada hiçbir fark olmuyor. E, birazdan asansör tağı ve buranın nasıl yatağa dönüştüğünü detaylı olarak anlatacağız, göstereceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Videoyu da tam şu anda beğenebilirsiniz. Evet, sağ tarafımda bir karavan camımız, içeriden görünümü. Hem sinekli hem de perdeli. Perdeli ışık geçirmez. Bir iki yüz yirmi girişimiz. Yan duvarlar e, yine lake oldu. Beyaza boyandı. Arkamda bir karavan camı daha var. Ve e, sol tarafında yine bir karavan camı var. Okuma lambamız. iki yüz yirmi girişimiz. Evet, asansör tağımızın anahtarı. E, yerdeki minderleri alırsak asansör tağımız biraz daha aşağı inebilir. Görüldüğü üzere e, tavan kısmımız kesilip yükseltme farkı. Alt tarafımız. Ben alt tarafı da isterseniz yatağa dönüştüreyim. Evet, oturma grubumuzdaki masa alta indi. Sağ ve soldaki minderler masanın üstüne geldi ve alt taraf boydan boya bir yatak oldu. Asansör tağımızı da indirelim hemen. Evet, durduralım. Asansör tağımız da indiği zaman e, dört kişilik, beş kişilik rahatlıkla yatabileceğimiz ranzalı bir sisteme dönüşmüş oluyor. Elen üç serisinin özelliği budur. Özellikle tavanın kesip yükseltilmesi ve e, yukarıdaki ferahlık çok rahattır. Şöyle de yapabiliriz. E, ya altta e, yemek yemeğimizi yedik. Asansör tabi bir kısma kadar indirebiliriz. Ve direkt yemeği yedikten sonra sofrayı toplamadan yukarıda yatabiliriz. E, yani Elen altı serisinin asansör yatağın, Elen üç serisinin çok büyük rahatlığı vardır. Kapatalım. Ayrıca bunun güvenliğini de soruyorsunuz sürekli. E, inverter kapattığım zaman asansör tak hiçbir şekilde çalışmaz. E, bunu biz otomatik yaptık çünkü sağ, e, müşterimiz öyle istedi. Ama otomatik olmayabilir. Yani basıp elimizi çektiğimiz gibi durabilir. Ayrıca şuradaki e, inverter düğmesini kapattığımız zaman kontrol panelinin yanındaki e, tamamen yatak çalışamaz hale gelir. E, güvenliği bu şekildedir. Evet, oturma grubumuzun üstündeki dolaplar da oturma grubumuzda e, benzerlik şekilde oldu. U şeklinde geliyor.
Evet, karavanın e, yavaştan kapanışa doğru geçelim, anlatımın sonuna gelelim. E, karavanımız e, Ford Transit çift teker oldu. Çift teker bir araç. E, Elen üç serisinin yeni bir imalatı. Güzel bir karavan oldu. Yani yan duvarlar hoş, e, tavan güzel. Sizlere bu karavanın iç ekipmanlarından bahsedeyim biraz. Karavanımızda üç adet, üç adet tanesi doksan amperlik A G M Victron akü bulunuyor. otuz amperlik M P P T solar şarj cihazı Victron. on sekiz amperlik D C to D C araçtan şarj, aracın motoru çalışırken dolduruyor. bin wattlık Thomson bir inverter. Araç içerisinde ihtiyacımız olan iki yüz yirmi volt elektrik ihtiyacımızı karşılıyor. Kaset tuvalet on dokuz litre C iki yüz yirmi üç Thetford. Thule marka dört metre iki buçuk metre açılırlı ithal bir tente siyah. iki adet güneş paneli, bir tanesi üç yüz kırk watt yükseltmenin üstünde monokristal, bir tanesi de ön tarafta iki yüz beş, e, iki yüz beş watt olmak üzere iki tane monokristal güneş paneli bulunuyor. E, ön kısımda yirmi sekize yirmi sekizlik bir ortam hekisi bulunuyor. E, karavan camları kullanıldı. Berbi marka, ithal, hem sineklikli hem de perdelikli. Ken marka ithal ve iki gözlü ocak. iki yüz otuz litrelik on iki volt ile çalışan bir buzdolabı. Karavandaki her şey on iki volt ile çalışır. Biz iki yüz yirmi voltu kullanmayız, tercih etmeyiz. Çünkü doğada bulunmaz. Bunu her videoda altını çizerek belirtiyorum. Bu videoda belirtiyorum. Yan duvarlar leke oldu, boyama oldu. Tavan lambir oldu, ahşap. Karavana radyo bağlandı. Artı olarak ses sistemi bağlandı. Yan dolap kapakları da lake boya çalışması oldu. Karavanda Turma Kombi dört var. Hem ortam hem de su, su ısıtıcısı. Temiz su deposu iki yüz litre. Aracın içinde. Atık su deposu gri, e, depomuz aracın altında. Bu atık depomuzdur. Bu da yaklaşık yüz on litredir. E, kaset tuvaletimiz zaten ayrı. on dokuz litre, on dokuz litre o da. Öncelikle araç sahibi Koray Battal Bey'e bize güvenip aracını teslim ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu videodan sonra, e, Aytekin evimizin de aracını çekeceğiz. O da mavi, o da Elen üç, o da aynı tasarım. Yalnız o Fiat Ducato daha farklı bir araç oldu. Daha, e, ekstraları olan bir araç oldu. Onu da izlerseniz sevinirim. E, e, onun, onun dışı ayrıca boyalı oldu. Aytekin abi buradan tekrardan selam. Koray abi de buradan tekrardan, e, selam olsun. E, ve sizlere teşekkür ediyorum. Bize, e, güzel güzel yorumlar yaptığınız için yorumlarınızın hepsine cevap veremesek de hepsini okuyoruz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olup, e, bildirimleri açabilirsiniz. Ve, e, Ersin abiye, Berru ablaya, e, Doğu abiye, e, Doğu abi de yeni katıldı. <laughs> Ona da buradan selam olsun. Bize verdikleri destekten dolayı onlara, e, çok teşekkür ediyorum. Bu karavanın fiyatı veya sizin yaptıracağınız karavanların fiyatları hakkında bilgi almak istiyorsanız bize aramanıza gerek yok. E, WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Telefon numaramız açıklama kısmındaki linkte bulunuyor. Yalnız şu fiyat konusunu, e, biraz daha açmak istiyorum.
E, size bu aracın fiyatını veremem. Çünkü yan duvarlar lake oldu, e, ithal camlar oldu. Yani fiyatı emin olun ki ben de bilmiyorum. Çünkü ekstralı olan bir araç oldu. Fiyat belli değil zaten. Euro, Euro üzerinden olduğu için sürekli düşüp eksi eksi azalabiliyor. Ama sizlere standart modelin fiyatını verebilirim. Bu yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihi için geçerlidir. Yani yarın e, fiyat beş yüz euro daha artabilir. Ben bunu kesinlikle bilmiyorum. E, standart paketimiz L N üç değil. Standart paketimizin fiyatı on üç bin beş yüz Euro'dur. E, bu şu anki güncel kur ile hesaplayabilirsiniz. on üç bin beş yüz euro üzerinden standart bir karavan sizler için gerçekleşti yapabiliriz. E, ithal camlı olur. E, hoş bir karavan çıkabilir. Bu e, paketin, bu fiyatın paket içeriğini öğrenmek istiyorsanız bize tekrar ediyorum WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Paket fiyatımızı atarız. Elin altını da atarız. Asansörü da atarız. Elin üçünü de atarız. Size paket fiyatlarımızı. Ee, evet, fiyatı da konuştuğumuza göre artık kapanışa doğru geçelim. Bu karavanın e, fotoğraflarını görmek istiyorsanız Instagram üzerinden e, ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Instagram Elen Karavan. Web site adresimize bakabilirsiniz. E, karavan hakkındaki fikirlerinizi, anlatım hakkındaki e, fikirlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Ayrıca bu karavanda emeği geçen tüm ustalarımıza buradan e, teşekkür ediyorum. Ben Elen Karavan'dan Enes Urundaş. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.